Tipe bak, Özgün tipe bak. Geliyor mu?
Şimdi alacağım şimdi.
Hadi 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 batır batır. Battı. Aldın mı?
Aldım.
Emin misin? Yolda kaçmasın.
Kaçtı la.
Ya oynatmayacaktın ya.
Aldım la. Küçük geliyor. Al. Çek. Çeksene videoyu.
Lan onu almaya değmez ya.
Lan neye değmeye değmez. Balık değil mi? Al tamam. Evet sayın. Bu küçük ama bunu geri salacağım abi.
Öyle mi? Geri mi atacağız bunu?
Geri atalım bunu. Doğaya bırakalım. Şöyle güzelce bir balığımız.
Çok küçük ya. At at.
Bugünlük başlandık. <laughs> Tamam hadi.
Tamam.